Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda on üç Mayıs tarihli yatırım fonları haftalık bültenini inceleyeceğiz. Geçtiğimiz haftanın önemli olaylarına ve performanslarına bakarsak T C M B hafta içerisinde yüzde otuz altı olan yıl sonu enflasyon tahminini yüzde otuz sekize çıkardı. Bununla beraber Türkiye'nin beş yıllık C D S'i Şubat iki bin yirmiden bu yana en düşük seviye olan iki yüz yetmiş altı baz puana düştü. Pozitif gelişmelere rağmen geçtiğimiz hafta Borsa İstanbul'da kar satışları görerek haftayı yüzde sıfır nokta elli yedi kayıpla noktaladık. Yurt dışında A B D'den işsizlik maaşı başvurularının beklentinin üzerinde gelmesi sonucunda F E D'den beklenen iki faiz indiriminin korunması emtia gruplarına ve piyasalara pozitif yansıdı. Ons altın yüzde iki buçuk, gram altın yüzde iki nokta elli dört, ons gümüş yüzde altı nokta sıfır sekiz ile haftayı tamamladı. S and P, Nasdaq ve Dow Jones da haftayı pozitif getiriyle sonlandırdı. Geçtiğimiz haftanın en yüksek ve en düşük getirili fonlarında I O G fonu yüzde yedi nokta altmış dokuz, G T Z fonu yüzde altı nokta doksan iki, Y Z G fonu yüzde altı nokta altmış dokuz getiri sağladı. Yükseliş yaşayan fonlarda gümüş içeren fonları ağırlıkta görüyoruz. En düşük getiri sağlayan fonlarda T G R yüzde iki nokta seksen altı, D H J yüzde iki nokta sıfır yedi, B U Y yüzde iki nokta sıfır üç düştü. Geçen haftanın en çok kazandıran fon grubu fon sepeti fonları olurken en çok kaybettiren fon grubu serbest ve karma fonlar oldu. Haftalık bazda yatırım sayısı en çok artan fon Yapı Kredi Portföy'ün Y A S yani Koç Holding ve iştirakleri hisse senedi fonu olurken yatırım sayısı en çok azalan fon Ak Portföy'ün A F T Yeni Teknolojiler Yabancı Hisse Senedi fonu oldu. Geçtiğimiz hafta en çok K T Portföy Para Piyasası Katılım Fonu'na para girişi olurken en çok para çıkışı Ziraat Portföy BIST Likit Banka Endeksi Hisse Senedi Borsa Yatırım Fonu'nda gerçekleşti. Bireysel portföy yönetimi birimimizin yönetmiş olduğu I V F fonumuzun haftalık performansına bir göz atalım. İstanbul Portföy Katılım Hisse Senedi fonumuz geçen hafta yüzde sıfır nokta yirmi yedi düştü. Aynı haftada BIST yüz endeksi yüzde sıfır nokta elli yedi, Katılım elli endeksi yüzde bir nokta yetmiş dokuz düşüş gösterdi. Böylece fonumuz negatif geçen bir haftaya rağmen hem BIST yüze hem de Katılım elli endeksine göre haftayı pozitif getiriyle sonuçlandırdı. Aynı zamanda I V F fonunun yılbaşından beri getirisi yüzde elli nokta on oldu. Fonumuz yılbaşından beri endekse göre yüzde on üç nokta seksen yedi pozitif ayrıştı. Raporumuzu özetlemiş olduk. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, iyi günler dileriz.